Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle pişmaniye kurabiye yapacağız. Pişmaniye kurabiye için malzemelerimiz bir paket margarin var. Ben benim margarinim biraz fazla katı olduğu için ben eriterek kullandım. Margariniz yumuşaksa e, eritmeden de kullanabilirsiniz. Bir paket margarinimizin üzerine üç yemek kaşığı pudra şekeri, üç yemek kaşığı mısır, mısır nişastası karışımımızı döküyoruz. Daha sonra bunları güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra karışımımıza bir çay bardağı boyutunda sıvı yağ ve bir su bardağı hindistan cevizi ve üzerine bir paket vanilin koydum. Bir su bardağı hindistan cevizimizi ve vanilimizi de koyduk. Vanilinimizi tekrar karıştırıyoruz. Şimdi de yavaş yavaş un ekleyeceğiz. Unumuzun ölçüsü aldığı kadar yoğuracağız. Yoğurduktan sonra biraz biraz ekliyoruz. Buraya şu an iki bardak döktüm. Kurabiye hamurumuz hazır. Ele yapışmayan bir kıvam alana kadar yoğurduk. Yaklaşık olarak dört, üç buçuk dört su bardağı un kullandık. Şimdi kurabiyelerimizi şekil verip fırına veriyoruz. Ben kurabiyelerimi gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünde yaptım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Kurabiyelerimizi şimdi fırından çıkarttım. Hemen soğutmaya bırakmadan hemen sıcak sıcak e, buraya da hindistan cevizi bir çay bardağı, bir çay bardağı da e, pudra şekeri, ikisini karıştırdım. Sıcak sıcak hemen kurabiyelerimizi içerisine atıyoruz. Pişmaniye kurabiyelerimiz hazır. Pudra şekeri ve hindistan cevizi karışımına da buladık. Çok güzel bir görüntü oluştu. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun.